Merhaba arkadaşlar. Bugün E X P zindanını anlatacağım. X P zindanında ne yaparsak, neye dikkat etmemiz gerekiyor? X P zindanında ne kadar daha hızlı ilerleriz? Onu anlatacağım size. Çok fazla vaktinizi almadan hemen hızlı bir şekilde X P zindanında dikkat etmeniz gereken şeyleri anlatayım. Nasıl daha hızlı zirve seviyesi kasarsınız, X P zindanı nasıl daha verimli olur onu anlatıyorum. Geçelim. Şimdi arkadaşlar X P zindanında normal X potumuzu kullanıyoruz. X potunu kullandıktan sonra arkadaşlar şimdi gücümüz arttıkça, güç yükseldikçe, yani günlük görevleri yaptıkça vesaire gücümüzü yükselttikçe X P zindanındaki süper temel X P'mizi arttırmamız gerekiyor. Onu da nasıl yapıyoruz? Şöyle, gücümüz arttıkça X P zindanına bir kere manuel olarak giriyoruz. Şu şekilde. Bütün teşvikleri alıyoruz arkadaşlar buradaki. Bu şekilde bir kere kesiyoruz. beş dakika. Bu kesmeyi bitirdikten sonra videoya devam edeceğim. Kaldığı yerden. Esnada şimdi tekrar devam ediyorum. beş dakika beklememek için. Ee, X P zindanını bir kere manuel girdik. Bu şekilde bütün teşvikleri dedim alarak kesiyoruz. Manuel olarak bir sefer kesiyoruz. Bu, e, işte dört günde bir ya da etkinliğe girdiğimiz zaman kastığımız güce göre, hani artık gücün arttı, daha fazla yaratık kesebileceğine inandığın anda girip bir tur manuel yapıyorsun. O X P değerini arttırıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde beş yüz otuz, beş yüz kırk üç küsür, e, X P aldım gördüğünüz gibi, değil mi? Şimdi burada, e, bir kere manuel kestikten sonra şu alttaki X P değerini arttırıyorsunuz. Bu arttıktan sonra manuel yaptıktan sonra otomatik yapıyoruz. Zindan temizle diyoruz. Zindan temizle dediğimde bana vereceği şeyi gösteriyor burada. Zindan temizle dediğimde aldığım X P değerini görüyorsunuz arkadaşlar. yedi yüz. Bu şekilde bunların hepsini zindan temizle diyerek yapıyorum ve normalde manuel girdiğimde beş yüz küsür alırken zindan temizleme ile altı yüz küsür alıyorum. Bu örnek veriyorum, bir hafta sonra tekrar bunun devamı olarak bir video çekeceğim. O zaman anlayacaksınız gücüm arttığında bir hafta sonra X P bir kere girip manuel neden kesiyorum onu da göreceksiniz. Çünkü ben manuel girip kesmediğim sürece hep bu aynı X P almaya devam edeceğim arkadaşlar. Siz de dediğim gibi bu şekilde ilerlerseniz zirve seviyenizi daha çabuk ilerletmiş olursunuz. Teşekkür ederim.